Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın güzel ve değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, Avrupa'da yaşayan değerli gurbetçilerimiz, gün geldi çattı biliyorum, Sıla yolu hazırlıklarına başlamışsınızdır inşallah. Bazı arkadaşlar yollara döküldü, erken izin yapanlar, yolda olan bütün gurbetçilerimize hayırlı yolculuklar diliyorum. Kazasız, belasız, cezasız inşallah. Yola çıkmayan vatandaşlarımız lütfen, bakın tekrar söylüyorum, defalarca söylüyorum, üstüne basa basa söylüyorum. Lütfen belgelerinizi kontrol edin, sınırlarda mağdur kalmayın. Hollanda'dan Sırbistan'a kadar kontrolsüz gidersin, orada yoluna devam edemezsin. Onun için lütfen tekrar belgelerinizi kontrol edin, tarihlerinizi kontrol edin. Arabanın bakımını yaptırın, öyle yola çıkın. Tekerlekler tabii sağlam olması lazım. Frenler, frene bastığın zaman sıkması lazım. Yağını suyunu ondan sonra ver elini Türkiye. Değerli izleyiciler, bugünkü konumuz Bulgaristan. Bulgaristan'da yeni radar sistemi çıktı. Bunun üzerine video yapmıştım. Biliyorum hepiniz daha bunu görmediniz. Lütfen bu habere bakın. Bütün gurbetçilerimize bildirmemiz lazım. Sizler de videomu WhatsApp'ta, Facebook'ta, medyada paylaşırsanız, komşunuza söylerseniz onlar da baksın, kimsenin canı yolda yanmasın. Konumuz Bulgaristan otoyollarında yeni uygulamalar ve cezalar. Yeni radar ve ortalama hız denetimi başlıyor. Bakın hızlı giderseniz kaç para ödeyeceksiniz onu da söyleyeceğim. Ve bu konuda daha da fazla bilgiler de vereceğim. Şimdi hemen aceleden bakalım bakalım neymiş bu yeni sistem. Bulgaristan yaz aylarının yaklaşmasıyla birlikte otoyollarda hız denetimlerini sıkılaştırıyor. Ülkede halen geçerli olan hız sınırlarına uymayan sürücülere yüksek para cezaları uygulanırken 2025 yazı itibarıyla yeni bir uygulama daha devreye giriyor. Ortalama hız kontrol sistemi değerli izleyiciler. Bulgaristan'da otomobiller için otoyollarda izin verilen maksimum hız sınırı 130 kilometre. Ancak bazı modern otoyol bölümlerinde bu sınır 140 kilometre. Değerli izleyiciler, bunu tabii ki takip etmeniz lazım. Tabelaları takip etmeniz lazım. 140'lık yerde 140'la tabii ki gidebilirsiniz. Kamyon ve motosikletler için ise hız sınırı 100 kilometre olarak uygulanıyor.
Yaz sezonuyla birlikte Türkiye'ye karayoluyla seyahat edecek gurbetçileri de yakından ilgilendiren yeni uygulamada belirli otoyol noktalarına yerleştirilecek sistemler araçların iki nokta arasındaki geçiş süresini ölçerek ortalama hızını hesaplayacak. Hız sınırını aşan sürücülere doğrudan ceza kesilecek. Bu iki nokta değerli izleyiciler, iki arabanın içine koyabilirler. Yani sen o arabanın, sivil arabada olabilir tabii ki bu. Yanından geçerken senin plakanı sisteme alıyor. Gidiyorsun gidiyorsun 20 kilometre gidiyorsun, 25 kilometre gidiyorsun. İkinci araç tekrar sisteme alıyor ve ortalama hızını hesaplıyor. Şimdi parayı, cezanızı hızlı gittiyseniz nasıl ödeyeceğiniz biraz sonra ona da bakacağız. Ama bakalım kaç para? Para cezası kaç para? Hız ihlallerine uygulanan cezalar ise oldukça yüksek. Sınırı 50 kilometre saatten fazla aşan sürücülere 600 Bulgar levası, yani yaklaşık 300 euro para cezası kesiliyor. Her 5 kilometre aşım için ceza 50 leva artıyor. Yani aşağı yukarı 25 euro artıyor. Öte yandan Bulgaristan'da seyir halindeki tüm araçların gündüz dahi farlarını açık tutma zorunluluğu bulunuyor. Bu konuya gelince, farlar konusuna gelince değerli izleyiciler, evden çıktınız Türkiye'deki hedefe kadar bence farlarınızı hiç söndürmeyin. Açık kalsın. Şimdi gelelim cezalara. Oldu ya, Bulgaristan sınırı geldi, Türkiye'ye giriş yaptın. Dedin oh kurtulduk, ceza meza yok. Dikkat. Dikkat. Çok abonelerimden bana haber geldi. Geçen seneden beri 3 sene 4 sene evvelsi yaptıkları hız için Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'daki adreslerine para cezası geldi. Sen filanca tarihte 3 sene evvelsi filanca yerde Sofya yakınlarında şu kadar hızlı gittin. Bizim tespitimiz bu, bizim resmimiz bu. Buyur, sen şu kadar hızlı gittin, şu kadar ceza ödeyeceksin. Burada da olabilir. Değerli izleyiciler bakın. Son aldığım bilgilere göre 5 sene geriye kadar Bulgaristan evinize hızlı gittiğiniz için cezanızı gönderebiliyor. Tabii ki bir de resimde görünürse kemerini takmadın, telefonla da konuşuyorsun, ondan sonra o ceza tabii aldı başını gitti. Daha da çok yüksek bir ceza ödeyebilirsin. Tekrar söylüyorum. Değerli izleyiciler, 5 sene geriye kadar Bulgaristan sistemlerden araştırma yapmaya başladı ve evlere ceza gönderiyor. Onun için siz siz olun, aman diyorum dikkat edin. Bakın, Dikkat edin derken 120 ise 120 gideceksin. Hadi 125 gittin. Çünkü o takonun da bir şeyi var. Toleransı var. Ona kimse bir şey demez. Zaten onun toleransı var. En son modern arabalarda yalnız dikkat değerli izleyiciler. Gerçekten 120 ise 120, 130 ise 130 tolerans molerans kalmıyor. Yani ona da dikkat edelim. Dikkat edelim. Ve bu sistem, bakın bu sistem Sırbistan'da da var. Gişeden gişeye zaten ölçüyor. Yalnız Sırbistan'da gişe aralarında da var. Ve biraz evvel dediğim gibi arabaların içine de bu radarlar sizi sisteme alabilmek için koyabilirler. Bunlara da dikkat. Ne olur? Gişeye gelirsin, paranı ödersin, hareket edersin, polis seni durdurur. Çünkü hemen polis kulübeleri orada. Mayıs'ta gittim geldim. Polis kulübeleri orada. Zaten sisteme haber geliyor. Filanca plakalı diyor, yaklaştı diyor, 3 kilometre kaldı diyor. Çünkü seni kameralar devamlı çekiyor, seni takip ediyorlar. Orada ondan sonra İdroviç midir, Migroviç midir memur bey Sırbistan'da. İşte bir hiç de hangi hiç olduğunu bilmiyorum. Seni orada bekliyor. Ve diyor sen şimdi diyor ortalama hız diyor %18 kilometre diyor hızlı gittin diyor. 25 kilometre hızlı gittin diyor. Gel bakayım buraya diyor. Kredi kartını da al diyor. Para cezasını ödüyorsun ve yoluna devam ediyorsun. Yani demek istediğim, hızınıza dikkat edin. Yoksa hiçbir şey olmaz. 80'lik yerde 80 gideceksin kardeşim. 120 gitmeyeceksin. 120'lik yerde 160 gitmeyeceksin. Yani bazı vatandaşlarımız da aşırı hız yapıyor. Ben buna anlayış gösteremiyorum. Tamam azıcık hızlı gittin. Onu para cezasını da ödersin ama şimdi tehlikeli olan şu. 120'lik yerde 220 gidenler var. Yani elinizi kalbinin üzerine koyun. Herkesin çoluğu var, çocuğu var, torunu var. Aman diyorum dikkat edelim. Yani tatile gidiyoruz. Ölüme gitmiyoruz, tatile gidiyoruz. İzin yapmaya, yaşamaya Türkiye'ye gidiyoruz. Sevdiklerimizi görebilmek için gidiyoruz. Soru geldi, İsviçre'deki radarlar. Çektiği zaman flash var mı? Flash var. Genelde beyaz böyle pat diye patlar görürsün. Ama bazıları da kırmızı böyle patlar. Onlar gündüzleri bazen gözükmüyor. Dikkat. Ve bana sorarsanız flash arayacağınıza hızınıza dikkat edin. İsviçre'de bilhassa değerli izleyiciler, İsviçre'den geçecek olanlar, bakın Avusturya'da da var bunlar. Tünellerde dikkat edin. Bilhassa İsviçre'de aynı tünelin içinde iki tane radar var. Tünelin duvarına koyuyorlar şöyle ufacık yani, büyük de değil. Sen geldiğin zaman pat yapıyor. Bitti, işin bitti, seni çekti, aldı sisteme.
Aldı sistemi, evine ceza gelir. Sınırda durdurmazlarsa evine ceza gelir. Ve İsviçre'de gerçekten bakın artık bilmiyorum Basel'den mi gireceğiniz, nereden gireceğiniz, İtalya'ya doğru devam edenler veyahut da Basel'den girip Avusturya'ya doğru devam edenler dikkat. Otobanlarda bilhassa gece geçerseniz İsviçre'yi o radarlar zaten gözükmüyor. Sizi muhakkak çekerler. Avusturya aynı mesele. Artık tabelaların arkalarına radarları koymaya başladılar. Yani sen radarı geçiyorsun, seni çekiyor, sen hiçbir şeyden haberin yok. Bazı arkadaşlar sordu. Peki bu radar tanıma sistemleri, ben radara yaklaştığım zaman bip bip yapsın, beni uyandırsın. Tabii satılıyor. Hatta Almanya'da satılması serbestmiş. Satılıyor var. Yalnız cezaları aşırı yüksek. Bütün Avrupa Birliği'nde zaten yasak. İster Almanya'da yakalan, ister Macaristan'da yakalan, ister Bulgaristan'da yakalan. O cihazı şöyle ufacıkmış zaten onlar. Cep telefonundan çalışıyormuş. O bilgileri de aldık. Yalnız yakalandığın zaman canını yakarlar. Değerli izleyiciler, son sefer söylüyorum. Bakın hepinize hayırlı yolculuklar, kazasız belasız gidin ama hızınıza nerede olursa olsun dikkat edin. Bulgaristan'ı yarım saat geç geçmişin ne fark eder ki? Seni Kapıkule'de kimse madalya takmayacak. Geçen de gene bir arkadaş, ben filanca saatte Kapıkule'ye gittim. İyi halt ettin. Ne oldu? Madalya mı taktılar sana? Hem kendini riske attın hem öbür günleri riske attın. Kimse kimseye madalya takmayacak. Onun için değerli izleyici, bakın bana kızmayın. Ben biraz ihtiyarlamaya başladım. Başka türlü düşünmeye başladım. Doğru. Ama dinlene dinlene gidin. Keyfini yapa yapa gidin. Yani ömrümüzü, hayatımızı yola atmayalım. Öbür insanların da hayatına risk atmayalım. Onun için geze geze gidelim. Keyfini çıkara çıkara gidelim. Orhan Yılmaz ne diyor? Sıla yolu diyor bir aşktır diyor. Aşk ola ola gidelim Türkiye'ye. Değerli izleyiciler, tekrar söylüyorum, hepinize şimdiden hayırlı yolculuklar. Tadını çıkarın, benim için de çıkarın. Hayırlı yolculuklar, kazasız, belasız, cezasız inşallah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah razı olsun. Beğendiyseniz, bilgilerim işinize yaradıysa bir like verin. Bir like verin. Abone olmayan arkadaşlar da abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz abone olarak bana destek olursanız tabii ki sevinirim, gurur duyarım. Şimdiden hoş geldiniz diyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.